Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlere İstanbul Şile'den sesleniyoruz. Kısmet Ahşap Mobilya'dayız. Metin Bey yanımızda, ikinci kuşak kardeşimiz. Hizmetle ilgili röportajımızı gerçekleştireceğiz. Bakalım bize buradan neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
İyisiniz.
İyiyim, sağ olun.
Evet, şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca. Bir de sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim Metin Bey.
Ben Metin Yeşilkök, 23 yaşındayım. 96 yılından beri babam önce işletiyordu bu dükkanı. Ondan sonra ben de babamdan öğrenerek yavaş yavaş ikinci kuşak öğrenmeye, işi öğrenerek devam ettirmeyi düşünüyorum.
İkinci kuşak. Devam ediyorsun. Şimdi Şile'deyiz. Burası yerli yabancı birçok insanda uğrak yeridir. Böyle hafta sonlarda çok yoğun olur. Sezonda neler yapıyorsunuz? Şöyle hizmet başlıklarınızı böyle.
Sezonda neler yapıyoruz? Başlık olarak çok geniş bir yelpazemiz var. Mutfak dolabı, gardırop, komodin, şifonyer. Dolaba dair çoğu şeyi yapıyoruz. Her şeyi yapıyoruz diyebilirim.
Bunun dışında
Ahşapla da ilgileniyoruz. Verandadır, kömürlüktür, kulübedir, o tür şeylerle de ilgileniyoruz. Yani ürün yelpazemiz bizim çok geniş. İstanbul'daki mobilyacıların çoğu sadece mobilya üzerine yaparlar. Kombi, mutfak dolabı tarzı uğraşırlar. Biz ahşapla da ilgileniyoruz. Ahşapla da projelerimiz var.
iki branşta da güzel bir çalışma yürütüyorsunuz.
İki branşta da ustalığımız var.
Peki yatırımlarınızı yapmışsınız buraya. Güzel, her şey iyi ama hizmet ağınız nereye kadar uzuyor?
Evet. Hizmet alanımız İstanbul'un Şile ilçesi. Şile ilçesine kadar yapıyoruz. Yani İstanbul'un diğer Ava zaten Şile'nin köyleri aynen.
Ava var. Zaten beraber. Evet.
Hani Çekmeköy, Ataşehir o taraflara gitmiyoruz. Biz Şile ilçesinde yapıyoruz projelerimizi.
Tamam. İşçilikte ne kullanıyorsunuz? Ağaç.
İşçilikte kayın ağacı, meşe ağacı, çam ağacı o aslında müşterinin isteğine göre değişiyor. Müşteri meşe ağacı isterse meşe ağacından, tik ağacı isterse tik, çam ağacından çam. MDF'de de öyle. Sunta isteyene sunta, MDF isteyene MDF. O tür şeylerde kullanıyoruz.
Evet. Peki sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle.
<laughs> Ya bizi seçerseniz çok mutlu oluruz. Teşekkür ederiz. İşimizi en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. En iyi ürünleri kullanarak yapmaya çalışıyoruz. Ürünlerimize hizmetini daima iyi yapmaya çalışıyoruz.
Bunu da taahhütünü yapmış olalım. Ben babanızın ismi neydi?
Mehmet Şefik Yeşilkök.
Mehmet abiye teşekkür edelim. Size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda güzel hizmetlerinizin farklı bir boyutunda görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.